Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi önce seni bir tanıyalım.
Adım Vedat Korkmaz.
Vedat abi maşallah yoldan gördüm. Dayanamadım geldim. Çok güzel, çok güzel döneklerim var.
Hoş geldin kardeşim.
Az önce bir tanesini de çok güzel izledik.
Hoş geldin.
Çok da güzel dönüşü var. Önce bir kendinden bahset. Yaş kaç? Kaç yıldır kuş bakıyorsun?
Vallahi yaşım elli altı benim. Doğduğumdan beri Muradiye'deyim ben. Yani vallahi on on iki yaşından beri ben bu kuşu bakıyorum.
Zaten burası da Bursa.
Tabi baştan azman baktık, sonra Selanik'e döndük. Tabi biraz aklımız erince.
Bizim Bursa'nın meşhur kuşu, doğru mu bunlar?
Meşhur kuşu Muradiye kuşu bunlar, evet.
Abi İzmirliler hep sahip çıkıyor bunlara. Ya işte Muradiye bizim kuşumuz falan.
Ya tabii şimdi zamanındaki göçmenler oraya da gelmişler. Aynı Muradiye yani. Muradiye Selanik kuşu diyorlar. Aynı yani.
Aynı kuşlar.
Aynı kuşlar yani. Aynı.
Emeğine sağlık.
Yani
Maşallah hepsi neşeli, hepsi keyifli.
vallahi işte uğraşıyoruz yani, hizmet vermeye çalışıyoruz.
Var mı güzel dönekler?
Var, yapıyorlar ya hayvanlar.
Uç.
Yapıyorlar. Bunlar genç bir. Bunlar anaları babaları evde hepsi. Bunlar bu senenin yavrusu çoğusu.
Bunlar hep bu senenin yavruları.
Bu senenin yavrusu ama eşe geldiler tabii. Olgunlaştılar yani.
Tabii. Bunlardan var mı güzel dönenler?
Var, var.
İzleyelim mi?
İzleriz, izleriz.
Müsaaden olur mu? Tamam. Arkadaşlar şimdi abim Allah nasip ederse bize bunlardan uçuracak. Ay maşallah. Ben şu...
Kuş çok zaman yok. Şey, kışın da zaman yetiş yetişmiyor yani.
Olduğu kadar uçuruyorsun, gene emek veriyorsun.
Ya yapıyorum, merak var bizim.
Az önce az önce yukarıda olan çok güzel dönüyordu abi.
Kimseyle, kimseyle iddiamız yok.
İddiamız yok ama yaparız diyorsun.
Seviyoruz bu mübareği. Ne yapacağız?
Ben biraz daha geriye çıkayım. Benden ürkerler mi? Oraya mı geçeyim, buraya mı?
Yok yok. Sen buraya geçersin de. Ya şimdi yem saati geldi ya hayvanlar.
Tamam. Yem bekliyorlar.
Karnları da acıktı tabii. Bir akşamdan akşama açıyoruz. Biraz ondan da biraz sıkıntı yok yani. Kuş da kalkalım. Yok.
Şimdi hepsini bir kapatmak lazım değil mi? Gel, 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 gel. Gel kuzum, gel. Gel. Bunlar illa uçmak istiyor ya. Oo sen içeri sokuyorsun, onlar geri çıkıyor.
Ya aç kuşlar. Yem saati geldi ya.
Acık gösterir gibi mi yapmak?
Erken açsam böyle yapmıyorlar da. Geç saat akşam üzeri yem saati geldi hayvan durmaz. Hayvanlar çünkü aç. Ya yürüyorlar da biraz.
Heh, şimdi oldu. Haydi bismillah. Bakalım abimiz bize nasıl dönek uçuracak arkadaşlar. Keyifle izleyelim. Uzun zamandır dönek videosu çekmiyorduk. Burada da güzellikler var yine.
Haydi bismillah. İlk saldığın dişi miydi abi?
Bir şey bir şey abi.
Bu da pırıltıyı mı bekleyecek?
Pırıltı yani.
Muradiye kuşunda pırıltıyı kalabalık mı veriyoruz yoksa tekten mi veririz?
Vallahi kuşuna göre pırıltı veriyorsun. Bazısı tek kuşa da bakıyor. Bizim kuşlar şimdi karşı dönüşte olduğu için tek kuşa da dönüyorlar. Ama o tepeci kuşlar var bazı. Onlar kalabalık kuş istiyor. Küme de açıyorlar çoğu.
Abi normalde ben de çocukluğumda besledim bu ırklardan.
Normalde kuşa pırıltı atarsın. Kuş kendi gelir.
Ha, elle pırıltı atılır.
Kuş kendi gelir, elle pırıltı atarsın.
Hadi bakalım şimdi güzellik yavaş yavaş kendi oynamaya başladı. Of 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 of. Düşecek sandım ha. <laughs> Maşallah.
Ya böyle olması lazım da.
Güzel güzel aldı. Güzel aldı. Bir tur daha yapacak mı? Hadi bakalım.
Ya şunu atmamız lazım. Buradan olmuyor ki boş. Şey, kurtarıyor bu.
Vallahi korktum aşağı düşecek diye.
Bize bir şey olmaz. Boş.
<laughs>
İnsan tutuyor.
Arkadaşlar manzaraya bir bakın. Muhteşem bir manzara var.
Manzara güzel. Ya biraz yerin de yerin az, azınlığı çok, manzara güzel de boşluklar kuşu mahvediyor.
Korkutuyor değil mi?
Ya olmuyor, boşluğa düşüyor böyle.
Hop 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 hop. Vallahi dedim düşecek. <laughs> Çarpacak. Maşallah. Ben çok beğendim abi maşallah. Arkadaşlar gerçek Muradiye keyifle izleyin derim.
Çok da uçurmaya zaman lazım. Bu hayvanlar süs kuşu gibi olmuyor. Eğitim istiyor.
Emek istiyor değil mi?
Yemek istiyor.
Zordur.
Koca yazık çocuk bunlara mesela bak şimdi. Tam kuş bir şeyler yapacak, havalar bozuyor, zaman yetmiyor.
Gene uçacağım diyorlar ha.
Şu hayvanlar dinle bak. Yem saati geldi ya hayvanlar. Gel, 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 gel. Gel.
Gel, gel, gel. Aferin, aferin. Aferin. Şimdi bir tane daha izleyeceğiz. Abimin emeğine sağlık. Gerçekten kuşu mükemmel dönüyordu arkadaşlar.
Bak.
Ah! Ah!
Yani şuna bak.
Kaçak mı oldu? Gel, gel, gel. Gel, gel, gel.
Bunlar uçar da iki tane çıktı olmaz. Dönen kuş tek uçur.
Arkadaşlar duydunuz bakın. Dönen kuş tek uçacak diyor.
İki tane kuş çıkmaz. Sana çünkü pırıltıya tabi olmaz. Sana gelmez.
Bu da yırtık bir erkeğe benziyor. Açık. Daha saldığın gibi açıldı.
Açıldı. Bu iki yaşındadır. Öbürkünler genç. Demin uçurduğun gençse bu iki yaşında.
Deminki dişi çok güzeldi bence.
Ama bir yaşında o.
Bence çok güzeldi. Daha daha erken olmasına rağmen ufacık yerden aldığı pırıltıyla neler yaptı.
O daha evvel senin yani. Yapar yapar.
Bakalım inşallah bu da keyif, keyif verir.
Yapar. Bu biraz biraz bu biraz bu uçmasını sever. Biraz bekleyeceğiz bunu.
Uçsun, yorulsun.
Şey yok. Havada video çekecek hava yok. Beyazlı havada olmuyor.
Sen rahat ol. Bizde görünür o.
<laughs>
Bizde görünür o. Sen rahat ol. Allah'ın izniyle gösteririz.
Şimdi bu kendi gelir adından mesela. Biraz beklemek lazım. Bazı hayvanlar kuşları seviyor.
O uçar, biz izleriz abi. Sıkıntı yok.
Sigara kullanıyor musun?
Yok abi, ben kullanmıyorum. Sağ ol.
Yani biz sigara da seviyor, kuşu seviyor.
Sıkıntı yok. Biz kuşu, kuşçuyu seviyoruz abi ya.
Allah Allah bilmiyor.
Sen, Allah razı olsun.
Ya baştan insan olacak biliyorsun.
Ya zaten e, dost canlılığın şeyden de belli. Hiç beni tanımıyorsun. Selam verdim.
Tabii.
Ama yaklaşım şeklimle hiç kırmadın.
Ya sorun yok abi.
Buyur gel kardeşim demen bence çok büyük bir şey.
Ne demek ya işte.
Bunu her, her kuşçu yapmıyor.
Hepimiz insanız ya.
Ay maşallah. Kuşun kana...
Bak bizden evvel mesela çok büyükler, şimdi çoğusu rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Mesela biz gençken adamlar mesela böyle yol açmazdı bize. Gidemezdi, yanına yaklaşamazdı.
Ama öğrenmen için de görmen lazım.
Karşıdan hep arkadan seyrederdi. Yani öyle girip de oturamazdı içeri. Yani şimdiki bizler gençlere şey yapıyoruz.
Müsaade yok.
Ama gençler kıymet bilmiyor bazıları.
İnşallah bilirler abi.
Ha işte ya. Ya bilen bilirse değer görür.
Bayağı açıldı.
Bilmezse de kendi kaybediyor.
Abi gerçekten elinde çok kıymetli kuşlar var. Ben uzun zamandır dönek kuşu, Muradiye kuşu da çekiyorum. Bana çok kuş uçurdular. Az önce yapanın hareketini hiçbiri yapmadı.
Yani bunlar esas bizim Muradiye kuşu.
Sivri gelenleri gördüm.
Bunlar dışarısının kuşu değil.
Full orijinal.
Sırf orijinal yani. Katkısız bunlar.
Evet, yavaş yavaş şimdi pırıltı verecek kuşa.
Ya
Ay yapma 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 yapma. O da uçtu. Of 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 of.
Ya
Of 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 of.
olmadı kuş ya.
İşimizi bozdu değil mi? İşimizi bozdu.
Neyse bir daha satacağız tabii.
Tamam. Ama yine güzel güzel yuvarlak yaptı.
Ha, olmadı.
Yem saati geldi.
Ay maşallah.
Hangi birine uğraşacaksın ki bunları?
Değil mi? <laughs> Hepsi hepsi de uçacağım diyor.
Ya. Hepsi uçuyor.
Vallahi helalim var abi.
Yazdan belli, Nisan'dan belli uçurmuyor işte yani. Kaç aylık bak. Neyse yaşına gel.
Gerçekten. Aynı kuş yorgun. Uçar bence.
Çok çok. Kimse olmaz.
Dur. Ben araya gireyim dedim de.
Bu kuş bak, bunu çekelim.
Şöyle yaklaştıralım. Uçan kuş arkadaşlar havadaki.
Ama emek veren herkes olsun değil mi? Herkes olsun yani. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın.
Amin.
Uğraşmak zor.
Emeksiz yemek yok abi.
Yani
Ama maşallah bak yeni indi hiç uçmayacağım demiyor.
ya şimdi bunlar bazı bir kere atıyorum günde, bazı üç dört gün hiç uçurmuyor. Çünkü kuş kalabalık, sıra gelmiyor hayvanlara. Mesela ama sen misafir gelmiyor atıyor bunu. Ben böyle havada atmam bu kuşu.
Kapalı diye mi?
Ya hava kapalı diye böyle kuşu havada atmam. Sen geldin diye atıyor. Ben demin uçurduğum kuşu bunu atmam.
Allah razı olsun abi. Eyvallah. Ama bu videoyu emin ol Türkiye dışından Avrupa'dan kardeşlerimiz de izliyor. Şimdi çoğu neye baktığımızı, neyin meşhur olduğunu, hangi e, kuşların neler yapabildiğini bilmiyor bile.
Valla. Evet aynen. Yani
Şimdi bu videodan da inşallah onlara da bir şeyler göstereceğiz.
ne anlatırsın? Ne anlatırsın değil mi insanlar? Ya şimdi bunlar daha da kuşlar, güzel kuşlar uçurduk. Bunlar anaları babaları evde benim hepsi. Bunlar hepsi yavru bunlar. Anaları babaları.
Hep aynı soyu biliyorsun ama değil mi?
Hep soy biliyorum tabii. Kardeş, ana baba işte. Birkaç kan, birkaç kan var yani.
Demek ki uçurduğunda hepsi dönecek.
Tabii. Ya hepsi dönmez. Dönen kuş yani zor. Yani çok layıkıyla dönecek kuş yok. Kuşların eksikleri oluyor yani. Şimdi öyle eskiye nazaran öyle çok böyle kalburüstü kuş yok. Var desen canı olur. Ama genelde tatmin ediyor şimdi ne yapacaksın? Ama daha ileride çıkıyor arasından yani sürpriz kuşlar çıkıyor.
Emek vermek gerekiyor.
Emek vermek gerekiyor. Yani uçurmak yani şimdi bunun ben neye uçuruyorum elli tane altmış tane bir yavruyu? İstesem yavru isterken istiyorlarsa satabilirim mesela. Ama ne?
Tabii ki.
Benim gibi emek karşılık adam veremez ki ona. Parayı verir alır senin kuşun ne olursa olsun. Onu ben bilirim kıymetini.
Doğru.
Başkası adam bilemez.
Doğru. Yetiştiren bilir.
Yani ben görüyorum bakıyorum havada bakalım ne yapacak hayvan.
Evet. Kuşumuz orta boyu geçti.
Onun için beklemek lazım hayvanları. Bilmem lazım. Yani sizler kapıya tırmanıyor. Sinekler.
Biraz uçar bu, böyle uçar.
Bulut bayağı karanlık. Kuş da bayağı yükseldi.
Bak kuşlar havaya duruyor. Böyle yakalanmaz ya. Bak, başkasına yapar inmez yani. Damarları sağlam bir kuş. Kuş bak bunu seyret. Kuş esas buna diyor kuşu böyle oldu. Böyle geldi.
Gezecek değil mi?
Gezecek, uçacak, açık açık uçacak. Böyle tepede uçmaz. Böyle açılacak. Hem pırıltıya da gelecek, pırıltı atmayacak böyle.
Bak bayağıdır.
Sağ, biraz sabredelim.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı da yükseldi.
İsterse alçaltır kendini.
Şimdi geliyor bak. Kendi
Dönek kuş dönmeye geldiği zaman kendini alçaltır, dönüş mesafesini bulur hayvan. Senin yani kuş göstermene gerek yok.
kendini kendi ayarlıyor kendini.
Ayarlar kendini.
Vedat abi maşallah var ya. Hayvan istekli.
Abi kuş uçacak yani. Ya kuş uçmazsa sıkıntı yaratır. Nasıl dönecek hayvan uçmazsa kuş? Adı üstünde kuş yani uçacak.
O bayağı istekli. Bulutları yardırıyor. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Kargalar peşine takıldı. Birazdan iyice yorulmasını bekliyoruz değil mi?
Yoruluyor kendisi, bulur o kendini. Yoruldu mu ya böyle kümes açmaya bizim kuşlar şey yapmaz ya. Öyle sen yapar. Hava da biraz pusuluyor, ondan da korkuyor hayvan. Bak alçaltıyor kendini, görüyor musun?
Henüz pırıltı vermedik. Aynen.
Alçaltıyor.
Bayağı açıldı ama.
Açacak. Zaten kuş açılıp uçacak. Tepede uçup pırıldatamazsın hayvan. Böyle açacak. Açık uçacak hayvan.
Geliyor. Şurada arkadaşlar. Hoppa.
Şahin de aldı.
Vay Şahin.
Şahin de aldı.
Ama helal olsun. Çok hızlı bir şekilde kaçtı ondan.
Şahin işte bak burada Şahin de çok tehlikeli.
Arkadaşlar Şahin burada.
Daha iyi geldi.
Kuşu bir korkuttu o.
Şimdi ayakını bozdu.
Burada.
Şimdi ayakını bozdu.
Kuşun bir tur ayarını bozdu.
Şahin şeyi de çok. Bu daha yakın ya.
Bu, burası daha yakın. O da bir etken.
Yani.
Kuşumuz burada arkadaşlar.
Bak bak. Uçaktan çıktın ha.
Şöyle bir manzarayı da göstereyim. Pes etmiyor ama çok akıllı kuş.
Peki. Daha içeride.
Şimdi, şimdi izleyin arkadaşlar.
Yaklaştı ya. Yoksa namussuz gelmeyecek mi? Korktu. Ayağını bozdu hayvanı. Yani şöyle aşağı doğru gitti gelecek kadar. Korkuttu hayvanı korkuttu.
Vallahi helal olsun hayvana. Hayvan sıkı uçuyor. Laftan da anlıyor yani.
Ama korkuttu hayvanı.
Şimdi pırıltı istiyor galiba.
Böyle
Oy!
alçak geldi hayvan. Yoruldu.
Maşallah. Emeğine sağlık.
Yoksa, yoksa öyle pırıltıya gelecek işte hayvan yani.
Bence çok güzel hayvan. Tam ayarını bekliyor.
Bekliyor yani. Ama maalesef o şeyi bozdu. Pırıltıyı bozdu. Şey. Oturalım bakalım.
Hadi bakalım.
Kalabalık bunlar olmadı mı içeri girme namussuzlar. Mecbur. Ya.
Bu kırmızılarda o kadar dönek çıkmıyor diyorlar.
Çıkıyor işte, çıkmaz mı ya?
Çıkar mı?
Çıkmaz mı demek?
Kırmızıyla sarı pek yok piyasada.
Yapıyor yapıyor. Ya onlardan döneni çıkar da nadir çıkıyor tabii kırmızılar. Çünkü kırmızı.
Ama siyahların altından da kırmızı düşer değil mi abi?
Mesela bak onların anası babası ya. Şunların mesela bak.
Ana babası ya ama
Şu kırmızı, şu kırmızının anası babası ya. Bak. Onun kardeşleri var burada bak kırmızının. Bak.
İlk uçurduğumuz dişi hangisiydi abi?
Bak şu.
Tanır mısın? Ha şurada.
Şu şu. Tamam canım kuşları. Bak şu.
Şu. Yem Aynen.
Şu dişi bak. Şu kapalı bak.
Maşallah. O dişiyi çok beğendim ya. Maşallah var.
Bak onların kardeşleri var mesela bak bak. Bak şu bak. Bak şu. Görüyor musun?
Gördüm.
Benzer onda bak. Bak şu.
Bak şurada bir tane bademli var. O da kardeşlerim. O geçen senenin yavrusu, bunun, bunlar da bu senenin yavrusu.
Ben eminim çok fena dönekler var burada. Yani artık emin oldum. <laughs> İki tane kuş yetti bence.
Yapar yapar yapar.
İlk, ilk dişi ilk dönüşünde dedim kendini vuracak, aşağı düşecek.
Evet.
<laughs> O şekilde geldi. Güzel de tabak aldı.
Evet, evet.
Kase mi diyorsunuz siz onun o gelişine?
Tekerlek değil işte ya.
Tekerlek.
Kase tekerlek.
Yani güzel güzel yani ben Muradiye'den sivri dönüş değil de öyle tekerlek yapmasını beklerim daha çok.
Evet. Dışını yapacak hayvan. Yani tekerleği büyük olacak hayvan. Ufak değil yani. Bu kadar değil yani. Büyük olacak.
Açacak kendini.
Açacak. Ya açacak değil, tekerleği böyle büyük, ortası büyük olacak kuşun yani. Ufak olmayacak.
Maşallah abim benim. Güzel bir sevda.
Ya uçuracak kuş var, uçurur da ya şey zamanı geldi. Yem zamanı geldi ya. Sıkıntı yaratıyor hayvan.
Vallahi dişi çok keyif verdi. Aslında öyle bir keyif verecek ufak böyle çok uçurma.
Evet.
<laughs> Bir pırıltı, pırıltı daha alsak bence çok keyifli olur.
Bakalım mı?
At bir tane daha be. Arkadaşlar abimiz bizi kırmıyor. Siz de yorum beğeni eksik etmeyin. Videomuz ne kadar çok izlenirse o kadar güzel olur. Bu kadar kuşu içeriye sok, geri topla. Gerçekten zor arkadaşlar. Ama Selanik kuşu akıllı kuş arkadaşlar bakın. Yine de kalabalık olmalarına rağmen kümesi bulmayı biliyorlar. Bir tane arkada kaldı. Heh. Haydi bismillah. Abimiz sağ olsun bizi kırmadı. Bir tane daha uçuracak. O dişi, ilk uçurduğu dişi çok keyif vermişti. Hadi bakalım şimdi. Bu erkeğe benziyor. Kafa direkt havada atmaca var arkadaşlar. Hayvan onu görüyor.
Ne yapayım? Merak ya. Merak oldum öyle oluyor.
Bu uçan şimdi erkek mi?
Erkek.
Biraz yapılı gördüm onu.
Erkek erkek.
Düz sıktı bu. <laughs> Olur, olur. Gel, gel, gel.
Bana abi bunu da
Bir daha uçuracağım mı? Kaldırayım mı? Burada. Çok güzel de sıktı aslında. Ben dedim yapacak hareketini, yapmadı. Tam böyle yakın markajı almıştım onu.
bazı yapmıyor hayvan işte, ne diyeceğim. Bazı ben istersem yaparım diyor.
Keyif bana ait diyor. <laughs>
Yani abi ya, yapmıyor. Ne diyeceğim? Hayvan, hayvan mı?
Aynı kuşu bir daha uçurduk arkadaşlar. Burada da ne şans var abi. Bir karga, bir atmaca.
Abi hava bakın. Hayvan. Martılar da kovalıyor bazı. Martılar da gelip kovalıyor. Yağmur yağdı da. Kargalar çıktı.
Güzel geliyor. Evet. Aferin.
Öyle yani. Dur bakalım bir tane daha atalım.
Tamam.
Yok.
Mermi gibiler hepsi.
Şey de yapamıyoruz. Hayvanlara idman da veremiyor biliyor musun hepsini? İdman gevşekliği de oluyor yani. Ben şimdi bu demin uçurduğum kuşun pek idman gevşekliği var.
Zor abi. on tane olsa kolay da sayı fazla zor.
Bilmiyorum. Uçuramıyor yani maalesef. Ben bunlara bakma böyle. Bunlar uçtu da zamanında ondan. Hareketli kuşlar. Gel gel gel.
Hadi içeri, hadi içeri.
Gel bakalım. Gel gel. Sen niye anlatıyorsun ya?
Yem saati gözleri yem arıyor. Heh. Şimdi bir tane daha deneyeceğiz arkadaşlar. Bu pek uçacak gibi değil. Ağır bir kuş biraz. Karşıda abi. Boyu posu çok iyi bunun.
Bunlar da senin yavrusu da.
Salı falan çok güzel. Vallahi tipe bakarsan çok kral döneceğim diyen bir kuş.
Evet, bak, şey yapalım.
Of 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 maşallah. Maşallah. Hayvan kendini güzel gösterdi abi.
Gelmedi o, bilmiyorum. Böyle şöyle.
Abimiz beğenmedi ama.
O böyle şöyle.
Sen beğenmedin galiba.
Çekmiyor. Çekmesi lazım kendine. İşte itman eksikliği ne oluyor bunda?
Abi bize göre bir tur güzeldi.
Ya.
Ama abim daha iyisini yapar o dedi. Bir daha uçurdu.
Ya görmedikten sonra ama muhalefeti de biraz şey oluyor.
Yine geliyor karşıda. Vermedi pırıltı.
Hadi kendine.
Hadi.
Eşliler artık yeter.
Tam karşıdan güzel bir dönüş bekliyor. Vedat abim bu işi biliyor gördüğüm kadarı. İşin ehli. Bu kuşun daha iyi bir şeyler yapacağını tahmin ediyor.
Yaparsa kullanmıyor mu?
Aferin sana ama.
O ne diyor ya? Şey diyor galiba.
Hayt. Hoppa.
Ama yok.
Abi çok teşekkür ettik. Çok keyif, çok keyifli, çok güzel vakit geçirdik.
Güzel abi. Allah razı olsun.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Sağ ol. Cümlemiz abi.
Misafirperverliğinden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum abi.
Her zaman bekleriz abi, her zaman. Kapımız, kapımız her zaman açık bizim.
Gençlere dost... Allah razı olsun abi, eksik olma.
Kapımız her zaman açık.
Diğer kuşçu arkadaşlara söylemek istediğim bir şeyin varsa aktarabilirsin abi buradan.
Vallahi abi ne diyeyim işte, diyecek bir şey yok yani. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın yani.
Amin inşallah.
Yani ne diyeceğim?
Amin inşallah.
Herkesin görüşü var işte. Neyse abi.
Allah rast getirsin abi.
Cümlemiz abi.